Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkardığım işgalci maskesiyle ve yeni gelen WoW haritalarıyla arkadaşlar çok güzel bir video, çok güzel bir maç çekeceğiz arkadaşlar. Hiç bekletmeden mükemmel bir WoW haritasıyla birlikte çok güzel bir maç oynayacağız arkadaşlar. Hiç bekletmeden direkt videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, bir tane WoW'dan ikiye iki oynanacak çok güzel bir map buldum. Bu arada ilk defa girdim. İnşallah güzeldir. Bakalım. Şimdi adamlar nerede doğuyor? Ona bir bakmamız lazım diyecektim. Tamam. Çok fazla bomba veriyor oyun. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bomba geldi. Adrenalin, ya adrenalin saçma. Adamlar geldi, adrenalin basıyorum. Allah, bizimki A F K'ymış. Şimdi bunlara hain bir pusu düzenleyeceğim.
Help!
Oh, lan senin burada ne işin var? Olsun. İlk elin günahı olmaz derler arkadaşlar.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
Evet ama şimdi bittiler onlar. Hiç şansları yok. Bak bir tanesi gitti. Şimdi alttan üstten sıkıştıracağız. Adamı görmüyorum ki. Adamı görmedim. Gördünüz arkadaşlar ya. Bug oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada böyle WoW haritalarında har-, WoW haritası oynadığımız
Hayır ben e, yakı, yakışı.
videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bence çok eğlenceli WoW. Ben bu adamı alırım. Alırım dedim mi alırım abi. Alırım dedim mi alırım. İşgalci maskesini gördün mü? Kaç abi kaç. Durma orada. Bu arada cidden arkadaşlar işgalci maskesi çok asil duruyor ya. Ben olsam korkar kaçarım yani.
Şöyle bir şey yapayım. <laughs> Arabada sürülüyor. Güzel olmuş. Aa, ben vururdum ya. Sen niye vurdun ki? Güzel. Böyle haritalarda arkadaşlar troll videosu da gelir bu arada. Çok eğlenceli olur. Adamın canı bir bu arada. Ah be. H S'yi gördünüz mü arkadaşlar ya? Sesi geldi, sesi. Kulak çınlatır. Beni kurtarır mısın? Help diyelim de kurtarsın. İmdat. Tamam, ben izleyeceğim.
No.
Evet. Şu an skor arkadaşlar dört bir.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Güzel gidiyor.
There's a million other people with the same stuff. You really think
Oo!
you just don't get it, it's impossible.
Şimdi oraya bir bomba gelir.
You to tell me what to do. I don't give a damn if you say you disapprove.
Direkt attım.
I'm gonna make my move, I'm gonna this is what I wanna fucking do.
İkisi de burada sanırım.
Cause all these opinions, millions, they you can't listen.
Sis de geldi. Bir tanesini naklasa güzel. Tamam. Burada. Ah. Nice. Bu kadar abi. Kolay. Kolay abi. İşgalci maskesi.
Aren't you just gonna take
Evet. Kolay ya.
Tell me you believe that? Aren't you just gonna
Şimdi şunla baysam adamı ne güzel olur.
fucking fight back?
Bekle, sana da sıra gelecek. Ben bunları açarım. Aa, gitti bile.
Or will you fucking fight back?
Aa, bitti. Güzel. Aa, bitti. Victory arkadaşlar, yendik. dörtte bitiyor. Nihai arena gireceğiz.
We're gonna break it.
Bence arkadaşlar çok güzeldi.
That they giving to me, not think it's straight kid.
Videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın.
No,
Hepinizi çok seviyorum.
and you're not that great, man.
Görüşürüz.
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?